Diyor hocam, cebimde diyor zekat parası var, şunu alır mısın diyor. Benim elim varmıyor da orada <laughs> oraya. Yani eliyle tutup oradan çıkartıp veremiyor yani. O kadar benimsemiş o parayı. Bu para benim diyor. Halbuki bu para Allah'ın. Eskilerde vardı bu biraz daha. Bu ev kimin diyorsun? Diyor bekçiliğini yapıyoruz. Bu çocuk kimin diyorsun? İşte mahdumuyuz diyor yani. Hizmetçisiyiz. Ha, ondan sonra bu, bu şey araba kimin? Emanetçisiyiz diyor. Ya bak tabire bak. Benim demiyor. Yani Allah'ın huzurunda bu benim de, di, diyemiyor. Öyle bir edep var orada. İmandan gelen bir edep. Her şey onun. Benim tabiri yok. Her şey onun. O ne? Kendisi ne yapıyor? Emanetçi, bekçi, hizmetçi. Efendime söyleyeyim. Bu mallar kimin? E işte diyor dağıtım memuruyum abi diyor. <laughs> Allah veriyor biz de dağıtıyoruz. <laughs> Bu kadar. Benim yok. Ağzından o benim kelimesi çıkmıyor. Eskiler öyleydi. Benim böyle tanıdığım bazı insanlar vardı. Hep böyle. Ben dedim o zat gibi söyleyeyim dedim. Dedi şey vardı. Bu araba kimin dedi. Dedim yani emanetçisiyiz dedim. Anlamadım abi diyor. Dedim işte yani emanet. Abi kimin diyor. Kimden aldım falan. Ya emanetçisiyiz diye. Yani Allah'ın bu da. İşte biz kullanıyoruz. Emaneten vermiş. Emanetçisi o. <laughs> O illa yok birisinden mi aldım vesaire diye soruyor. Artık o tabirler de kalkmış yani. Söylüyorsun karşıdaki anlamıyor. Mahdumuyuz diyorsun. Çocuk kimin? Diyor mahdumuyuz diyorsun. Abi ne demek diyor. Ya işte hadimiyiz, hizmetçisiyiz yani. Allah vermiş, buna hizmet et diye hizmetini yapıyoruz yani. O tabirler de unutulmuş tamamen. Evet. Böyle burada tevhid nuru parlar mı? Parlamaz tabii. Her şeyi bir olan Allah'a verirsen, söylemlerine, fiillerine ve senin kalbindeki inancına yansırsa bu tevhidin nuru, ha o zaman senin de ağzın dualı olur. Duan kabul olur.